Yağmurcuğum bir zeytinimiz var. Simsiyah. Şunun tatlına bak. Bakışlara bak, şaşkın seni. <laughs> Bunlar da aynısı. üç yüz bunlar. <laughs> Öpüyor. Neden çıkmak istiyorsunuz anlamıyorum. Bak bak hareketlere bak. Ondan güç alacak o arka. Bak o da geldi şimdi. Artık birinizden biri çıkacak. Karambolde bak bak hareketlere bak. Oğlum anneniz yok burada şu an. Gelsin. Ha, bak hareketlere bak. Bak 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 bak. Bak şimdi. Bak bak hareketlere bak. Hmm. Şimdi yavruların annesi geliyor. Bakalım taşıyacak mı? Yani kedileri öyle bir noktaya taşıyor ki çok hani problemli bir yere taşıyor. Yani çakal affetmez, sana geldi. Bakalım ne olacak şimdi. Bakalım beni, beni görmesin, kaçıyor. Şu an zaten beni arıyor bak. Ha, oraya girdi bak şimdi. İnşallah taşımaz. O da yerleşti. Hı. Hadi bakalım. Güzel. Ben yavrularını taşısın istemiyorum. Orayı benim istedi. Tamam, güzel. Anne geldi. Şimdi beslenme zamanı. Hadi bakalım.